Herkese selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Prototype üç sürümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Duyduğuma göre yeni güncellemeler almış oyun. Ee, oyunu güncellemeye devam ediyorlar. Geliştiriciler de şu canlı yayında, hatta ben de gördüm dedim. Dedim bir video çekelim o zaman. Hemen aşağıdan böyle tıklayıp abone olursanız da benim için çok mutlu olurum. Yani benim için, ben çok mutlu olurum. <laughs> Burada konuşamadım. Hemen seri bir şekilde oyuna geçelim arkadaşlar. Evet. Kulaklık çalışmıyor gibi bir şey arkadaşlar. Neden diye sorarsanız e, benim U S B portları çalışmıyor. Ben de anlamadım. Bozuldu mu, ne oldu? E, benim kulaklığın şeyi çalışmıyor. Hocam öncelikle biz bunları alalım. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar yürümemize ileri kadar gerek yokmuş. Ama aslında bir, burada bu köye direkt giriyoruz. Şuradan devam ederek hocam. Şuradan direkt giriş yapıyoruz. Köyümüz bura. Görmediğimiz yerler varmış. Hemen oralara girip inceleyelim. Merak ediyorum şu anda. Hello Neighbor nasıl, ne zaman çıkış yapacak? Bunda da heyecanlıyım. Atmosfer falan arkadaşlar çok iyi olmuş. Bak mesela yapımcıların dikkat etmesem en çok. Bak mesela haritayı elimdeymişim gibi tutmam lazım. Ama bakın şöyle. Tabi oyun daha artık daha çıkış yapmamış. Yapımcılar falan canlı yayında arkadaşlar oynuyorlar. Ee, ben de gördüm. Eyvah, göz işareti çıktı. Göz işareti çıkınca arkadaşlar canavar oluyor. Kaçalım biz seri şekilde. Canavar da bizi götürüyor. Bir yere hapsediyor. İşte peşimize veren bir tane canavar var. Bizi kovalayan. Daha köy halkından birileri daha çıkmadı. Hayret. Aha çıktı bizim e, donan adam. Bak burada. Donan adam nasılsın? Dur şu haritayı atayım ya. Lazım değil. Şunu da at. Donan adam, donan adam. Bak elinde testere. Don Aa bana testereyi versen bana lazım oluyor. Donan adam vallahi çok ayıp. Vallahi çok ayıp. O da bir tane testereyi versene. Ben onun adını Donan adam koydum. Aha, sinemaya geldik arkadaşlar. Ee, kapalı ya. Püh. Barbie filmine iki tane bilet alacaktım ama olmadı arkadaşlar. Maalesef ki. Ama ben geleceğim. Şuraya bakalım. Şuraları incelemediğimiz yerler mesela etraf, atmosfer. Geçen sefer inceleyemedik. Oyun bitti. Oyunun da bir süresi var arkadaşlar. Herhalde şey falan olunca. Aha bizim Hello Neighbor dayı. Yani Hello Neighbor değil de bu şey arkadaşlar, yani bizim dayı. Değirmenci dayı. Değirmenci dayı. Gidiyor değirmenci dayı. Değirmenci dayı nereden geldi? Buradan geldi sanki. Evet, marketimiz burada. Aa, dürbün bir şey yaramıyor. Şunu at, bunu da at. Ee, fener işimizi görecek bu arada. Ee, muzunu alırım hocam, yenur. Omega beş. Omega üç mü? Ne geçiriyor muz? Ne içeriyor ben de anlamadım ya.
Al ha. Ya kardeşim benim omega beş. Yeniyor. Ş- Aa, bana. Vallahi çok ayıp. Aca Aa, acaba muzu aldığım za- aldığım için mi böyle yaptı? Tamam, kızma. Evet, muzu attım bakın. Siniri geçti. Kral, sizi yağmaladığım zaman ben kızıyorsunuz mu ya? Ha? Şş, bir dakika. Çok yaşa, çok yaşa. Neyse neyse, adamlar kızıyor ya. Adamlar vallahi çok sinirli. Vallahi bu köyden durulmaz arkadaş. Ne komşuluk adabı ne komşuluk şeyi bilmiyorlar ya. Ayıp ya. Tamam. Bir sürü ev var mesela boş. Acaba biz burayı kiraya geçsek ne kadar verirler? Yani bahçe falan tam tam hayvan yetiştirmecilik yeri ama canavar var. Canavarıyla uğraşılmaz ya. Her gün tavuğumuzu, ş- hayvanımızı geri götürür ya, ineğimizi falan filan götürür ya. Ben de bir anda vazgeçtim arkadaşlar. Gerek yok. <laughs> Evet evet evet. Şimdi bizim bir tane e, bizim karakterler olan, yani ana mekanda geçen karakterlerimiz var arkadaşlar. E, onlar kim diye sorarsanız şu anda ben tam bir iyi bir inceleme. En son ben buraya geldiğim zaman bu şey ben cini var beni yakalamıştı. Cini var. Aha tabela adam. Arkadaş. Hayır ab- abla tamam bak evine girmedim. Şimdi gireceğim. Bu ablanın evi arkadaşlar. Merhaba abla. Abla nasılsın abla? Abla niye bu kadar kork- kaçıyorsun ya? Abla. Nereye gitti o? Abla sen nereye gidiyorsun? Işınlanıyorsun abla. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika hanımefendi. Beni dinler misiniz? Rica etsem hanımefendi beni dinleyin. Nereye gidiyorsunuz ya? Dur. Ben dinle. Niye kaçıyorsun? O beni dinlemiyor ya. Bu başrol kafayı yemiş ya. Bak sen kafayı yedin. Seni diziden atarlar, bilgin olsun. Dizi değil oyun galiba. Öyle bir şeyler yani. Atarlar işte. Fazla kafayı yeme. Kral kaçma. Bak bunun evi burası arkadaşlar. Bunun evi burası. Şimdi gireceğim. Bakan beni atacak mı? Yok atmadı. Normalde sinirleniyor diyor. Bak git lan buradan. Atıyor kapının önüne de. Şimdi kaçıyor değişik bir şekilde. Korkuyor. Garip. Çok garip. Mesela Hello Neighbor acaba nerede çıkar? Ben de onu merak ediyorum. Hello Neighbor dayı. Yani koymamışlar mı eklememişler diye. Yani biz görüyoruz yani şeylerini falan filan. Ha. Ha, tamam, thank you. iki yüz iki oda tamam, bir, burayı biliyoruz. iki yüz iki odaya gidiyoruz falan filan diyorlar, iki yüz iki odaya git. Bura, burada arka bahçe klasik.
Açsana. Evet. Ha, çok garip bir ortam. Dur ben feneri kapatalım. Tornavidayı ver ver. Ben şu anda şeye gidemedim. O aletler davatmada bir şeyler oluyor ya arkadaşlar. Yani ben... Aa levye. İşte ben de bunu istiyordum. Bunu alabilir miyim? Alamıyorum. Şimdi tamam. Levye en önemli faktörlerden biri bize. Çünkü her şeyi kırabiliyoruz. Evet. Şimdi ben çıkmam lazım. Nereden çıkacağım? Buradan çıkabiliyorum. Tabela adamı, tabela reisi gördük mü biz? Evet gördük. Tabela reis nereye gitti ya? Değirmenci dayı. Değirmenci dayı. Bu şarkı benim niye aklıma geldi? <laughs> Evet. Cayır çimen geze geze. Dur aha. Ha, burası kapalı. Burası kapalı. Buraya giriş yapmayacağım. Merhaba kral, nasılsın? Çok yaşa, çok yaşa. Adam balgamını attı yüz suratımıza. Vallahi bizi yıkadı ya. Evet. Burada bir şey yok değil mi? Evet. Evet, burada bir şey yok. Kulaklık kapandı bu anda. Kulağımda birden dedi ya power. Ben orada bir <laughs> korktum. Korkuttum ben kulaklık. Şimdi derseniz abi oyunun sesini anlıyorsun, neden kulaklık takıyorsun? Ee, saç tıraşım çok kötü olmuş arkadaşlar, belli etmemeye çalışıyorum. Hiç sormayın. O berberim bana şey demek istemiyorum, hakaret etmek istemiyorum. Yani bunu berber yapanım ben ta. Harbi diyorum ya. Ben yapsaydım keşke daha güzel olurdu ya. Abicim subay tıraşından sapmayacaksın. Saptığın zaman böyle şeye benziyorsun. Vallahi bile çok çirkin olmuşum ya. Eski halimden eser yok şimdi. E, o eski halimden eser yok şimdi. Hocam ben nereye girsem boş çıkıyor ya. Şimdi o zaman ben ormanın derinliklerine giriyorum. Ay kaç kaç kaç, yok girmiyorum girmiyorum. Kaçın. Bu bisküvit manyağı var ya, o bisküvit manyağı. Arkadaşlar. Bisküvit manyağı evet. Ben psikopat manyak ha. O bizi alıp götürüyor ta ormanın içine, bu halkı da kaçırıyor. Tek bize kaçırmıyor ha. Ormanda kim var kim yok. Evde kim var kim yok. Herkes kaçırıyor vallahi affetmiyor. Ben nereye gidiyorum? Dur ben bunu takip edeceğim. Aha. Ver burayı. Kilitli vay. Arkadan kilitlemişler. Niye? Bak burası kilitli. Ben de buradan girerim. İmkansız diye bir şey yoktur. İmkansız olan bak burada arkadan kilitlemiş. Vallahi ayıp ya. Billahi ayıp ya. Aha, şey bu kadın, bu çocuk.
Yani ben söylemesem <laughs> anlamayacaktınız da neyse. Ee, yani bunlar olaydaki hikaye gördüğümüz birinci kadın var ya o. Bu da bunun galiba oğlu arkadaşlar. Bilmiyorum neye oluyor da. Oğlu galiba. Yani bana eğer bilmediğim bir ipucu var ya başka bir şey varsa bana söylerseniz çok makbule geçer. Bura açılmıyor. Ben değişik bir yere geldim ama haydi hayırlısı Bodrum'a geldik. Bu evlerde de her tarafta Bodrum var. Mesela. Ee, tamam ben de çıkıyorum ya. Boşuna cam kırdık. Vallahi adamlar şimdi diyecek ki ya ben ben camını kırdım, parasını ver. Ben de diyeceğim param yok. Abicim çıkabilir miyim? Abicim beni bir bırak. Neyse burayı Eee bu sefer de değil. <laughs> Şimdi şöyle yapacağım o zaman. E, Levyemin ömrü, ömrü gitti ya. Levyem gitti ya. Gidip levye almam lazım. Bu ne? Tabela almışım lan yanlışlıkla. Ben de bilmiyorum ne tabelası da. O kral bu ne? Biri kitap okuyormuş. Ha, kültürlü mahalle. Kültürlü mahalle maşallah. Kral ne yapıyorsun kral? Hey kral sen ta tamir edeyim. Ha bizim bu adamımız ya. Bu, bu bizim adamımız arkadaşlar. Sana bulaşan bulaşan olursa bana söyle. Evet. Şimdi ben şuradan daha gideceğim. Şuraya gitmedik galiba değil mi biz? Evet evet. Aha market dediğim yer burası işte. Market. Ben geldim market. Şunu at. Sen de levye al. Ee, mükemmel bir tuvalet var burada. Ee, ayıp bak vallahi ayıp. Yamaladığım zaman evet. E tamam levyem yok. Ya vallahi ayıp. Kral ayıp bak atma beni. Ben dost bildik yani. İnsan insanı bir süreden sonra yağmalar. Bak hayalet geliyor kaç. Hayalet diyorum canavar canavar. Dur şunu at. Bana bir şey fırlatmayı bırak kanka, mevzu çıkacak ha. Aa kayma getirmişler oyunda. Yuhuu. Görüyorsunuz mu? Yuhuu. Tamam neyse daha kaymayı bırakalım. Bu ne? Buna da bir al. Üç tane yemez olsun. Aa biz inşallah fırlatabiliyoruz ha. Farkındanız. Bakabiliyor, fırlatabiliyoruz. Vallahi uçuyor la. Ben bu arada bug'a girdim. Sürekli kayıyorum.
Bunu nasıl kayıyordum? Değirmenci dayı. Değirmenci dayı. Odur benim doğrultmam lazım. Çok belim ağrıdı. Manzarayı seyredelim. Şimdi ben ormanın derinliklerine gireceğim. Yok girme girme girme. Canavar var. Canavarı nereden kaybederim? Yanlış yön galiba. Canavar. Büyük ihtimal canavara yakalanacağım gibime geliyor ama neyse neyse. Pisi kaçtı. Pisi kaçtı. Hayır. Saklan buraya. Yok saklanma. Geliyor geliyor kaç. Tam geri kaç aslanım. Hı. Akşam oluyor bu arada. Hmm. Lan biz nerede kalacağız? Nereye gidelim? Bakalım yeni yerlere, yeni mekanlara. Canavarsız ortamlara inşallah. Yo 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 ben istemiyorum canavar seni, yok gelme. Ben gideceğim, o bizim abla nerede? Bizim abla çok güven veriyor. Bizim abla, bizim abla neredesin ki bizim abla? Neredesin abla ya? Vallahi ayıp ya, billahi ayıp ya. Burası mıydı onun evi? Neresi onun evi? Ee, buraydı galiba. Büyük ihtimal yani ya şu tabela adamı hiç görmedim ben. Tabela adam niye? Aha buldum evini. Abla merhaba abla. Neredesin? Abla komşun geldi komşun. Ablayı kaçırdılar mı acaba arkadaşlar? Ne oldu bilmiyorum ya. En son burada falan dönüyordu. Şöyle bir şey yapacağım. Bak kamera var burada. Kır bunu. Hıba. Dubi dubi du. Bura nere? Ne oluyor? Hayır. Sakin. Kırarım seni. Şimdi ben nereye geldim ve niçin geldim buraya? Kapı git. Hmm. Vallahi hiçbir şeyden anlamadım. Bu ne? Lan bu ne? Aa, kaykaycı adam buraya gelmiş. Kral yalnız patikanı sarkmıştı gel. Geç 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 geç. Heh. Kıymetimi bil. İnsan bir teşekkür eder. Bak teşekkür etmiyor ya. İnsanlık ölmüş. İnsan insana bunu yapmaz yani. Ayıp yani ya. İnşallah seni ilk canavar kaçırır. Neyse dur, kadını ben bulamadım Allah Allah. Demek ki kadın kaçırmış. Bizim amcayı ne yaptı? Amcayı da mı kaçırdı acaba? Ben de bilmiyorum. Aa tabela reis bak ne yapıyorsun?
Tabela Reis burada. Bir de böyle sık çeviriyor ya. Tabela Reis. <laughs> Bak böyle. Birini kaçırdı cini var. Kimi kaçırdın pis canavar? Oğlum beni kaçır lan pis canavar. Hadi gel lan buraya. Kim kimden? Canavara doğru gidiyorum. Hadi hayırlısı arkadaşlar. İşte. Yani ben bilerek zaten canavar üstüne geldim yani. Hiç korkunç değilsin bu arada. Yani seni modellemek isteyen arkadaşlar nasıl değişik bir modelleme yapmış. Yani düşüncelerin neymiş sen modellerken ben de anlamadım. Yani biraz daha yaratıcı bir şey düşünememişlerim yani. Böyle bir şey kafasında duba olan bir şey yapmışlar yani. Yani bak bütün her şeyimi attı ya. Vicdansız ya. Al bunları. Bak bizim kimi kaçırmış? Teyzeyi kaçırmış. Sıradaki kim acaba? Da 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 da. Şöyle çıkıyoruz hocam. Ondan sonra şöyle şuraya. Dur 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 dur. Geçen sefer öğrendim daha. Canavar sen hiç canını yorma. Ben çıkamıyorum galiba. Niye? Hop çık buraya. Hop şuraya atla. Canavar gittiğine göre biz de buradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hop atlıyoruz. Şöyle hop atladıktan sonra şuraya gidiyoruz. Şuradan şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Da artık zaten çıkıştayım diyecektim de ben bir şey fırlattı bana. Bak ayıp. Ayıp denen bir şey var. Dur burayı açamıyor. Teyzem çık çık. Gariban teyzem. Hapsetmişler teyzemi de buraya. Şşş. Ben de kırarım geçerim ya. Vallahi ben ilgilenmez. Kırdık boşuna kırdık sanki. İyi geçemiyorum, zıplamam lazım her türlü. Şimdi buraya çıksam. Şuradan zıplasam zıplayamıyor muyum? Hayır. Bir daha baştan çık bakalım. Bu karga denen bir adam var. Bu nerede? Biz o zaman en tepeye çıkacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayıp, tamam mı? Şöyle şuradan atlayıp arkadaşlar. Bir yer daha olması lazım. Bizim çıkacağımız yer. Şimdi o merdiveni ben bir düşüreceğim. Merak ettim. Ne ne faktöre burada yarıyorsun kanka yani. He? Düşten bir. Heh. Yani ne faktörde ne iş fiyatım var ben de bilmiyorum. Şöyle fenerimizi açalım ya. Lazım fener lazım, evet. Fener lazım evet. Evet şimdi ben buraya nasıl çıkacağım? Fenerimi niye attım ya? Fenerimi attım. Hayır fener gitme. Fenerim gel. Ne yerim önce? Teyze teyze sana ne oldu teyzem? Ee, Evet. Evet. Bu ne? Burayı kıramıyor muyum? Bence kırarım. Aa, kırdım bile. Teyzem kaç. İmkanın varken kaç. Sana çıkış yolu teyzem yaptım. Tamam, bu merdiven burada kalsın şimdi. Benim diğer levye nerede? Ben yoksa direkt topuğa mı vurayım? Ah topuğ. <laughs> Canavar ne oldu canavar? Böyle adam olacaksın ha. Bana bulaşamazsın. Sen kimsin? Evet. Sakin ol ya. Duba kardeş sen. Bu karakteri ilk defa görüyorum. Bir dakika Duba kardeş. Ben sapık, sapık gibi. Duba kardeş de. Duba kardeş de beni kaçırıyor. Duba kardeş beni bırak Duba kardeş. Hii, eşyalarımı Duba kardeş de. Vallahi ayıp Duba kardeş. Dur ben senin bir fotoğrafını çekebilir miyim? Şunu al. Duba kardeş bir dakika. Duba kardeş elinde bana ne ikram etmeye çalışıyorsun? Bir dakika Duba kardeş. Neyse Duba kardeş ben seni daha sonra çekerim. Bu yapacak bir şey yok şimdi. Duba kardeş ikimiz de buraya attın. E biz nasıl çıkacağız buradan şimdi? Bak millet kaçırılıyor. Senin yüzünden ben burada kaldım. Evet Levyem de orada kaldı. Levyemin de canı yok zaten. Evet Duba kardeş. Şerefsizim sen adam değilsin Duba kardeş. Vallahi sen adam değilsin ya. O çıktı mı? O nereden çıktı? Ben çıkabiliyor muyum? Lütfen. Ben çıkmak istiyorum. Tutunma yok. Bak tutunmayı koymamışlar ya. Ayıp ya. Adam çıktı ben çıkamıyorum. Dur buradan çıkıyor galiba. O nereye? Lan o nasıl çıktı lan? Keşke izleseydim ya. Şimdi. Şöyle bir taktik yapmış olma ihtimali yüzde kaç? Şöyle dur bir dakika yavaşladım. Yüksek ihtimal şöyle bir taktik yap. Duba kardeş sana hakkımı helal etmiyorum. Haram zehir zıkkım olsun. Tamam Duba kardeş. Çözdüm olayı. Ana bizim bir tane daha adamı buraya getirmişler hapse. Bu kim? Kimi kaçırmış bu? Evet. Köylünün, köylü halktan bir tane kadın kaçırmış. Ayıp. Yani ayıp. Terbiyesiz kadın kaçırmış. Bu feneri de al. Yani levyemin zaten canı azdı. Hiç uğraşmayacağım. Thank you so much. Vallahi levye lazımdı bana. Hanımefendi sizi kaslı kollarımla kurtarmaya geliyorum. Bir dakika şunu alabilirsem. Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz hanımefendi? Hanımefendi geldim yetiştim size. Real. Hanımefendi. Atla ya. Aha bir daha bir daha buldum. Çok güzel.
Hanımefendi çok değişik bir pozisyonda durmuş. Tepe taklak olmuş. Hanımefendi. Hı, tamam hanımefendi. Alabilirim istiyorsanız sizi. Kas kollarımla. Alayım mı? Kas kollarımla taşıyorum işte. <laughs> Kas kollu ben. Hanımefendi burası sizin ev miydi? Pardon biraz yıktım da. Aç kapıyı. Hanımefendi ben nereye gidiyorum? Önümü göremiyorum hanımefendi sizin yüzünüzden. Hanımefendi biraz ben geldiğim yere gelmişim hanımefendi. Bir dakika şuradan. Şuradan böyle gidiliyormuş hanımefendi. Niye söylemiyorsunuz? Ben sizin yani. Kaslı kollarımla sizi taşıyorum burada. Yani bu canavarın mekanı çok değişik bir yer arkadaşlar. Yani ben söyleyeyim. Hanımefendiyi de kurtarıyoruz artık. Kıymetimizi bilsin. Ben gene bir yerlere düştüm. Hayır canavar sakin. Canavar ben kaçırsa da artık boş. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü e, her tarafı kırdım onun ininin. Aha ben buradan nasıl çıkacağım? Hanımefendiyi köle halkı bile kurtarıyorum ya. Ne kadar iyi biri. Tamam mekan kimin umurunda. Şuradan gidiyorum herhalde. Woohoo! Fırtınaya gel. Bu manzara çok güzel. Aynı senin gibi bebeğim. Ha, bebeğim dedi ki bu da yapıyor. Vazgeçtim, ben buna iltifat etmem arkadaş. Teleferikte kal sen. Heh, sana en güvenli yer burası. Kıymetimi bil. Hop, ben atlıyorum. Woohoo! Göklerde kartal gibiydi. Şimdi değişik alanlara, değişik mekanlara geldik arkadaşlar. Yoksa köye mi geldik? Hanımefendi sizi getirmedim ama kusura bakmayın. Artık siz yani siz de yolu bulun artık yani. Ya ben sizi canavarların elinden kurtardım. Evet, köyümüze geri geldik değil mi? Evet. Köyümüze geri geldik ve ben ben de şeye gitmek istiyorum. Lütfen. Lütfen artık yeter. Bu ne? Bir dakika. Bu ne oluyor? Canavar var bu arada arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Ee, ben şeye gidiyorum. Odama. Please uh, don't touch, dokunmayın diyor. Hı, ben de dokunacağım. Tek yedim üstünde. Ha ha hayt ağlayın.
Burayı niye kapalı yapmışsın? Ayıp. Ya istediğin kadar umurumda değil de. Burayı kıracağım. Evet, kırdı. Çok garip bir yere düştüm. Tuzak kurmuşlar bana. Hain kostoklar. Yine bir daha çıkarım. Ne? Kırmızı balon var. Garip. İstediğin kadar öt. Umurumda değil. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Buradayım işte. Tam buradan aşağı düşülüyormuş. Başka da bir şey yok. Müzeyi görmüş olduk arkadaşlar. Başka bir altın falan filan yani öyle de işe yaramayan müze yapmışlar. Biraz bir şey yarayan müze yapsalarmış ölürlermiş zaten de yapmak istememişler. Şu şuradan şuraya çıkamam değil mi? Tamam. Bu arada oyun ne zaman bitecek ya? Şuradan çık şöyle. Oo. Fırtına, fırtına nasıl fırtına var arkadaş. Aslında müze büyükmüş lan. Arka taraflar da var. Ben gidiyorum vallahi. Başımı aldım gidiyorum. De ben tutamaz. Bu arada canavar galiba daha artık ee, yok. Güme geliyor. Evet, daha sınıra ulaştık oyunun. Garip. Çok garip. Çok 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 garip. Garip olmayan şey garip olmaması. Hmm. Şüphelerimin gürültüsünde gidiyorum be. Şüphelerim gene beni haklı çıkarıyor arkadaşlar galiba. Çay çayım ben göze göze vay vay. Yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, ben neredeyim? Biri bana yol göstersin Allah Allah rızası için. Yani ben de bilmiyorum nereye gittim ya. Kayboldum arkadaşlar galiba. Değil mi? Evet, kayboldum. Canavar ben kaçırabilir misin? Bu sefer ben kendim istiyorum. Senin kaçırmanı. Canavar da yok. Buralara giriş yok zaten. Buradan girelim. Her zaman kuzeyi takip edin derlerdi. Ben de her zaman güneyi takip ettim. Bu yüzden ben hiçbir yere ulaşamıyorum. Aha, kasabaya gene geldim galiba. Yok, farklı bir kasabaya geldim arkadaşlar. Evet. Evet, farklı bir kasaba. Farklı mekan, farklı bir yerler. Buraya. Lotus don't work here, use time. Ha, Anlamadım, anlamamış gibi yapayım. Hı hı. Burada bir şey yok. Daha yapım aşamasında olacak ama. Bak bu kapılarda bakın buradan üstünde yazan bir şey varsa enigmatik bir şeyler yazıyorsa burası boş arkadaşlar. Bir şey yapmamışlar. Burası da boş. Yani boşuna girmiş oluruz. Burası da boş. Burası terk edilmiş kasaba gibi bir yer olmuş arkadaşlar ya. Bir dakika, burada ışık var. Aa, dur. Burada biri mi var? Kırarım. Açın kapıyı. Ana, oyun bitti ya. Tüh. Ya ben de oraya girecektim. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer çok beğenirseniz, e, like atarsanız, e, yani yaklaşık böyle bir o otuz like'a gene bir, e, bir bölüm, bir seri daha atarız sizlerle birlikte. Gene mekanlara falan filan inceleriz. Yani incelediğimiz yerlerde bir tane yeni karakter vardı arkadaşlar. Ee, bir de değişik bir yer daha yapmışlardı. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.